Merhaba arkadaşlar. Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun. Sizlerle buluştuk. Bugün yine güzel bir video çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu siyah ipimle amigurumi bebek saçı yapacağız arkadaşlar. Peruk, yani daha Türkçesi peruk yapacağız. Ama <coughs> özür dilerim. Çok değişik bir saç stili arkadaşlar. Beraber yapacağız. Hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, şimdi buradan saç yapımımıza başlayacağız. Sihirli halkamızı yapacağız. Şöyle sihirli halkamızla başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgüme başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorumlarınızı yaparsanız da sevinirim. Unutmazsanız mutlu olurum. Zil sesini aktif haline getirseniz de her videomdan haberdar olursunuz. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi sihirli halkama 6 tane sık iğne yapıyorum. 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 3 tane yaptım. 4, 5 ve 6. Şimdi kapattım. Evet, şimdi arkadaşlar burada sık iğnemi buradan bütün batarak sık iğne yapmıyoruz da tek kanat alttan tek kanadını alarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu sırada her sık iğnemizi ikişer tane batıyoruz. Yani alttaki 6 tane olan sık iğnem bu sırada 12 tane olacak. İkişer tane yapıyorum. Bu şu sıralarımızın üstünde kalan tek kanatlarına da sonra peruk yapacağız ya arkadaşlar, ona saç yapacağız. Onun için buradan alt kanatından örüyorum. Üstteki kalanlara da saç yapacağız.
Sıramızın başına geldik. Burada bu sıramızda 12 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 3. sıramıza geçiyoruz. Buradan yine aynı alt kanatlarından alıyoruz arkadaşlar. Tek kanat alıyoruz. Şuradan bakın. Bu birinciye tek batıyorum. İkinciye çift batıyorum. Birinciye tek, ikisine çift batıyorum. Birisine tek. Burada 6 tane arttırmamız olacak. Sayımız 18 olacak arkadaşlar. Sayılarımız önemli çünkü saç yaparken de daha sonra önemi ortaya çıkacak. Burada tek tek geldi. Şimdi 2 tane tek öreceğim. Üçüncüyü çift yapacağım. 2 tane tek öreceğim. Üçüncüyü çift yapacağım. 2 tane tek sık iğnem, üçüncü sık iğnem de çift. 1 2, üçüncü çift. Buradan arkadaşlar takip ediyorum. Şöyle buradan üçüncüye geldim. Üçüncüde sık iğne. 1 2, üçüncüde 1 2, 3. Sık iğne. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi bu sıramda da 3 tane tek, bir tane çift olacak. Daha 5. sıramda 4 tane tek, bir tane çift. 5. sıramda 5 tane tek, bir tane çift. 6 sıra altıncısında da 6 tane tek, bir tane çift yapacağız arkadaşlar. Daha sonra bu battığımız sık iğnelerimiz 48 tane olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunu altılı Tek bir tane çift yapıp örene kadar örüp, yani o sıraya kadar örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben altı tek bir tane çift yapana kadar ördüm geldim. Şimdi peruk yapıyoruz demiştik. Burada saç yapımına başlayacağız arkadaşlar. Şimdi buraya tam <clears throat> 70 tane zincir öreceğim. 70 tane zincir öreceğim. Evet, 70 zincir yaptım. Şimdi burada arkadaşlar sık iğne yapmıyoruz. Yani kaydırma tekniği yapıyoruz. Bakın her zincirime tek tek kaydırma yapıyorum. Bu kaydırma ilmeklerinizi gevşek tutun arkadaşlar. <clears throat> Sıkı yaparsanız bukle olmaz saçlarınız. Bunu gevşek yaptığımız zaman bukle oluyor saçlarımız. Bunu da hatırlatayım. Evet arkadaşlar, başa kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sıramı bitirdim. Bu şekil olacak. Şimdi <coughs> İlmeğimi sabitledim ve bir tane <clears throat> burada <clears throat> aralarda birer tane sık iğne kalacak arkadaşlar. 48 ilmeğimiz olduğu için yani bunun 24 tanesi bu şekil saç olacak arkadaşlar. Böyle bukle bukle saç olacak. Şimdi buraya yine ben 70 tane zincirimi çekeceğim. Evet arkadaşlar, 70 tane zincirimi çekip geldim. Şöyle buradan yine başlıyoruz. Kaydırma tekniğiyle başa kadar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, başa kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki sıramızı yaptık. Yani iki tane saçımızı yaptık. Şimdi burada arkadaşlar iki tane sık iğne bırakacağım. Çünkü niye? Alnına gelen yer belli olsun diye. Şöyle iki tane sık iğne ördüm. Üçüncünün tepesinden yine 70 tane zincir örerek bu saçlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Daha sonra buraya kadar yapıp geleceğim arkadaşlar. Daha sonrasını yine beraber yapacağız. Şu sıraya yapmayacağız arkadaşlar. Bu sıraya yapacağız. Bu sıraya yapmayacağız. Buna yapacağız. Burada da buna yapmayacağız. Buna yapacağız ve peruğumuzun saç yapımını bitirmiş olacağız. Şimdi ben arkadaşlar bütün saçlarımı buraya kadar örüp geleceğim ve bu yukarısını yine tepesini beraber saçlarını yapımını yapacağız. Evet arkadaşlar, peruğumuzun peruk yapıyoruz. Bir sırasını ördük. Kenarlarına şöyle çok harika değişik oldu. Şimdi burada ben size gösteriyorum ama arkadaşlar siyah olduğu için gözükmüyor. Burada bir tane de benim yarım yaptığım var. Açık renk. Size şimdi buradan üst kısmını nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada iki sıra yaptım ben. Şöyle bu Birinci sıram, ikinci sıramı yaptım. Üçüncü sıramı yarım bıraktım sizlerle paylaşmak için. Burada bakın arkadaşlar, bir sırayı arada bırakıyorum. Şu altta ördüğüm bir sırayı bırakıyorum. İkinci sıradan yine aynı saç örgümüzü devam ediyoruz. Burada da öyle. Bakın arkadaşlar, bir sıramız arada kaldı. İkinci sıramıza saçlarımızı yapmaya devam ettik. Burada da bakın üçüncü sıram <clears throat> bakın şöyle. Şimdi burada yarım, iki sıram var yarım. Yok, 3 sıram. Burada çok az kalmış ama olsun. 2 sıra bütün şey yarım olan var. Buradan buraya kadar bunu da yapacağım. 2 sıra bu tepesinde yaptım ben. Şöyle şuraya tepesine de 3 tane üçlü yaptım. Çok harika bir peruğumuz oldu. Bunu yarım böyle bıraktım. Siyahı şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan şu ikinci sıramızı başlayalım beraber. Herhangi bir yerden olabilir. Şuradan ikinci sıramıza başlıyorum. İkinci sırama başladım. 2 sık iğne ördüm. Yine burada 70 tane sık iğnemi, zincirimi örüp üstüne de böyle saç örgümüzü yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı bitirince öbürkü sıraya geçeceğim. Buradakine. Onu bitirip bunu buradan tepesine de yine deminki gösterdiğim gibi üçlü yapacağım. Bitireceğim ve daha sonra yine beraber dikimini yapacağız. Kafaya, bu peruk olduğu için kafaya dikimini yapacağız arkadaşlar. Saçlarımız çok harika bebeğimize. Betül bebek ördüm ben arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bu da Betül bebeğimizin saçları olacak arkadaşlar. Evet, ben buraya kadar bu sıralarımı da örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, peruk saçlarımızı yaptık. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Her tarafına ördük. Şurada tepesi kaldı. Burayı da sizlere de hem göstereyim hem beraber yapalım. Buraya üçlü böyle bütün üçlü yapıp onu da tepeye geçireceğim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> onu sizlerle beraber yapalım.
Şimdi buraya yine aynı 70 tane zincir çekeceğim. <clears throat> Bu zincir başını şurada birazcık büyük bırakacağım. Şöyle ipi de bırakayım alta geçirip bağlamak için. Şöyle kilitleyelim ki burası kapanmasın. Şimdi buraya 70 tane zincirimi çekeceğim. 3 5, 70 zincirimi çektim. Yine aynı örgümüz aynı. Şuradan <clears throat> kaydırma tekniğiyle yani tepesi daha güzel dursun diye böyle bir şey yapacağım. Çok da harika olacak arkadaşlar. Bir önceki size açık renkte göstermiştim. Onu da yaptım. Çok güzel oldu. Üçlü. Buraya aynı şekilde saç örgümüzü yapacağız.
Evet arkadaşlar, buraya kadar ben örüp geleyim. Evet arkadaşlar, buraya geldim başa. Şimdi böyle iki tane daha öreceğim. Zincir çekip yine aynı 70 tane zincirimi çekip iki tane daha örüp geleceğim. Peruğumuzun tepesine nasıl yapıldığını yine beraber yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu üçlü saçımı şöyle yaptım. Bunları şuradan ortadan tığımı geçireceğim. Şuradan iplerimizi geçirelim. Şuraya güzelce düğüm yapacağım. Çıkmaması için bir tane daha düğüm yapalım. Bakın şöyle tepesinde ortasından tam şu şekilde çok güzel harika bir süsü oldu arkadaşlar. Bakın şimdi bunu evet bebeğimize dikme zamanı geldi. Şu şekilde bebeğimizin kafasına peruğumuzu dikeceğiz. Şöyle. Nasıl arkadaşlar? Harika oldu. Evet. Saçlarımız bebeğimizin. Evet arkadaşlar, ben şimdi peruğumu dikeceğim ve daha sonra <clears throat> yine sizlerle beraber bakarız. Ya da şöyle Evet arkadaşlar, başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Bu bebeğimin elbisesini ve de bebeğimin kendisini de ördüm arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Videomu burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.